Öyle
Hepinize merhaba arkadaşlar, biz sizlerle birlikte şey hesaplama oyunu oynuyoruz ve hesaplayacak bizim.
dedikleri zaman öyle mesela
Arkadaşlar, burada ben canlı yayın çekmiştim ama sildim. Niye? Çünkü canlı yayını video çekmek zorunda kaldım.
Bunu da koyalım. Şöyle bir şey.
Canlı yayın çekecektim ya.
Abi bu ne? Şuna bak. Mesela bakın, burası şu anda benim dünyam arkadaşlar.
Yetişmedi.
Hiç yapmıyorum. Sadece gidiyorum ve ihtimalle katman kayasından çıkacak.
Günlük ödüller.
Aa, buraya kadar geldi.
Günlük ödüller.
Kıralım hemen katman kayasını. Aa, kıramadım. O zaman bir açıyla vurmamız lazım katman kayasını.
Oha oha.
Şöyle vursak ailem şu anda parçaladı arkadaşlar.
Tamam.
Ya katman kayası gerçekten zorluyor bu arada da. Ya zaten siz de yaratıcılık modundayız.
Şu anda arkadaşlar benim neşe pulum var.
Katman kayası elimizle direkt kırabiliriz. Hani öyle bir sıkıntı da var yani şu anda.
Neşe pulum var.
Şöyle dünyayı falan basalım.
Oho, çok pulum var.
Bu da böyle dandik galaktik özelliklerinden biri. Dandik dediğim özelliğe bakar mısınız? Ya Galaktik bunun tırnağı bile olamaz arkadaşlar.
20.
Çünkü yaratıcılık modundayız. Ölümsüzüz. Ölemeyiz yani.
Pul döşlerini bir şey var mı?
Ölme gibi bir şansımız yok. Ve az önce gördüğünüz gibi yani dünyanın aşağısına indik ve gördüğünüz gezegene geldik ve ölmedik hiçbir şekilde.
Pul döşlerini neyse. Başladık arkadaşlar. Başlayacak da.
Ya şaşırtıcı. Gerçekten çok şaşırtıcı. Ben en çok Adem Ahmet'in tepkisini merak ediyorum.
Şimdi pul döşlerim.
Bakalım ne tepki verecekler arkadaşlar.
Pul benim neşeni şuralarım.
Abi çok şaşıracaklar ya. Vallahi bence şok geçirecekler. Ve aha geldik vallahi kahraman adamıza.
Neyse.
Abi yaratıcılık modundan çıkasım gelmiyor ki. Neyse çıkalım artık. Bu kadar abartmayalım. Şimdi sandıklarımız dolu. İnventörümüz de dolu.
Şimdi oyunun ne kadar şey var?
Vallahi bizim sandık odası lazım arkadaşlar. Ya yaratıcılık modunda yapsak mı bir tane? Neyse Adem ve Ahmet'ten izin almadan yapmak istemiyorum.
Bir çok kolaydı.
Onların da onayını istiyorum. Çünkü arkadaşlar yani gerçekten bu abartı olduğu için onlardan habersiz kullanmak istemiyorum.
Çok kolaydı. Biri de bir. Benim oyunum donmaz.
Işınlanacağım birazdan. Lan arkadaşlar bir anda uzaya ışınlandım.
Oyunum dondu sanırım.
Bir tane daha ışınlansam mesela ışınlanabiliyor mu?
Demiştim oyunum dondu.
Ne? Tek seferde tek bir bakışımla hop uzaydayım. Hani bunlar gezegenler arası yolculuk da yapabiliriz arkadaşlar burada.
Bir isteyeceğim bir. İki.
Bu ne ya? Abartı uçmuş resmen bu. Çok abartı. Neredeyim? Neredeyim? Ha, bu ışınlanayım dedim ya, yemin ederim.
Arkadaşlar ben başta şey bırakayım.
Bir anda manyak gibi. Neyse şuraya da koyalım. Vallahi bütün sandıklar doldu resmen. Aslında istediğimiz küçük de yapabiliriz şu anda yaratıcılık modunda olduğumuz için. Abi ne ya bu?
Şimdi
Vallahi neyiz ya biz? Nedir ya bu? Neyse şöyle bir başlangıç noktamızı seçelim güzel güzel.
bir
Tamam.
Tamam.
Arkadaşlar yorumlarda yazın. Vallahi fikriniz, desteğiniz benim için çok önemli. Ne yapayım ya? Şu karakteri hani kaldırayım mı?
Matematik hesaplama ha şey.
Direkt kullanayım mı? Adem ve Ahmet'e benim onlar kullandım mı?
La ya bir de bu şey var dedim.
Hani onlarla yapar mı? Hani nasıl yapacağını yorumlarda yazın.
Niye ben server'ı sevmem? Bu oyunun neyse serverı var ya abi.
Vallahi yani arkadaşlar.
Bakın.
Tekrardan istiyorum.
Adam siz server tapmak istiyor.
Bakın şeyler var. Abi bu ne? Teleskop var resmen burada.
Yok saf oynayacağım.
Vallahi teleskop var. Başka ne var ki mesela?
Saf.
Abi bu ne? Oo, burada eşyalar var.
Tam bu oyunun serverına bakacağım.
Oha, burada kılıçlar var.
Server.
Şuna bakın. Oha oha.
Server anlamam.
Nasıl garip hissediyorum şu anda. İstediğim elde etmek o kadar hissettiriyor ki bana.
Oyunun server yok.
Bakın arkadaşlar buraya canavar canlandıracağım.
Tamamdır. Server.
Oy! Gel bakayım.
Server.
Lan tek attım. Nasıl ya? Abi canavara tek attım.
Server budur.
Bir dakika. Şöyle bir tane muhafız canlandırsak ki vardır canlandıran arkadaşlar.
Evet. Server.
Bakalım Warden kaç vuruşta yok edecek.
Ha, bak bu.
Şöyle vuralım. Abi tek attım.
Tamam, server'a girdim.
Tek attım. Warden'a tek attım. Nasıl lan? Warden'a tek attım. Benim Ender ejderhasını canlandırmam lazım. Bekleyin bir End'e gidelim. End'e nasıl gideceğiz? Önceden şuradan bir portal açmıştık. Onun sayesinde gideceğiz. Nerede portalımız? Nerede? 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 Buralarda bir yerde açmışım.
Şimdi arkadaşlar.
Oğlum portalı nerede açmışım? Neyse yeni portal açarız yani. Evet, hazır mıyız arkadaşlar? Kader anına geldik. Bakalım Enderman'e tek atabilecek miyiz? Abi mesela diyelim Enderman'in kulesini yok etmek istiyorum arkadaşlar.
Hemen
İzleyin. Yapmam gereken sadece buraya bir tane şöyle bir şey aldım.
16 düştü.
Şuna bir tane atsam. Abi şuna bakın. Obsidian falan hiçbir şey dinlemeden direkt yok edebiliyoruz.
5 yok.
Neyse.
Benim şeyim hesap alamıyorsunuz.
Oha, oğlum ejderhaya da vurdu ha. O zaman deniyorum.
22 düştü.
Bakalım ejderhaya tek atabilecek miyiz?
Düştü.
Oo, atamadı. Kaçtı. Ejderhanın iki vuruşta bile tek arkadaşlar.
Hesabım var benim, hesabım var benim. Hesabım var benim, hesabım var benim. Hesabım var benim, hesabım lan.
Bu ne ya? Bu ne? Sevdim. Bu ne? Ya vallahi çıldıracağım arkadaşlar.
Hesabım var benim, hesabım var benim.
Oğlum ejderhayı öldürdüm farkında mısınız? Ya ejderhalar bize zaten arkadaşlar.
Benim çok pulum var bu arada.
Savaşçı senin işin bitti oğlum. Vallahi işin bitti senin ya. Canım başladı savaşçı arkadaşlar.
Pullaya dönecek, pullaya.
Burada dünyanın dışına çıkabiliyor muyuz?
Alan 5000 pul var.
Yani bilmiyorum. Şöyle bir tane çıkılmıyor buraya. Neyse aşağı geri
Aa, ben arkadaşlar ben üçüncüyüm. Bak şu an giymişim.
arkadaşlar. Bak ne kadar kahramanlar falan olmasaydı o zaman uğraşamam.
Ben üçüncüyüm. Arkadaşlar ben üçüncüyüm.
Lan.
Məhəmməd Hebizade.
Allah o da yaratabiliyorum burada.
Evet.
Yuh. Aha merhaba.
Evet abi.
Baba şaltıra bak sen şaltıra. Ulan bak seni piyasadan silerim lan.
Benim karakterim niye böyle diyorsanız?
Piyasadan silerim. Al lan al. Demirci var ya vallahi piyasadan lan.
Yok, bu başta adammış.
İyi hiç sevmem bak şaltırları. Yürü git yara git. Böyle patlatalım.
Ben de az A derim ben.
Patlatacağım.
Bir dakika bir
Patla. Aa! Şuna bakın nasıl patlatıyorum. Nasıl patlatıyorum.
adam şey ya.
Manyak gibi patlatıyorum. Abi ne bu? Fazla güçlü olduk. Biraz abartmış mıyız arkadaşlar?
Benim şeyim
Cennet gibi bir şeyiz. Yani anlam veremedim.
pul desem
Hala alışamadım arkadaşlar. Şuna bakın. Hop buradan çıktım mesela.
Ma olamaz.
Ulan başta kum adamla başlamıştık arkadaşlar. Hatırlıyor musunuz? İlk bölümde kum adama dönüşmüştüm.
Şimdi ben
Yağmurda falan hasar alıyordum böyle.
bu da birincidir, bu birincidir de.
Ulan şimdi yapıyorum yağmur gelmiyor ya. Neyse arkadaşlar gerçekten inanılmaz değil.
Arkadaşlar benim niye sana girmemişim?
Adem Ahmet'in tepkisini çok merak ediyorum. Sonraki bölümde onların da tepkisini ölçeceğiz.
Ama
Ejderhayı iki vuruşta öldürdüm ya.
şimdi bu yani
Şaka gibi gerçekten. Bakalım biz ne kadar hasar alıyoruz. Daha o da var. Gerçekten merak ediyorum. Bir gelsin bakayım Adem'le Ahmet sonraki bölümde. O zaman görürüz zaten, anlarız bakalım.
şöyle mi?
Bence hiç hasar almıyorum arkadaşlar. Bence gram hasar almıyorumdur.
Motomo.
Neyse arkadaşlar bu videomuzun Sonuna geliyorum. Vallahi hala içimde bir heyecan var. Bir an önce yeni kahraman alalım.
Oğlum ben niye söylüyorum? Her şey buradan atılıp atılıp duruyorum. Bir istediğimiz isteyip. Oğlum çok kolaydı lan, çok kolay. İki eliyle. Şöyle giydim. Ben niye? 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 Arkadaşlar benim pulum daha çok böyle. Şimdi arkadaşlar müəllimmiş, müəllim. Arkadaşlar şimdi müəllimiş, müəllimiş. Ne olacak en 76 işte. Kolaydı. 76 evet. Evet. Yine donmasın ha. Donmasın ha. Galiba. Oyun atılıp atılıp duruyor ha. Atılma oyundan. Atılma oyundan. Bir işte işte çok kolaydı. Hadi bir hadi tamam 15. İşte nece tapıyor? Kardeş bunlar zor bir şey değil. 3 5 düştü. Çok kolaydı. Hadi bunlar zor şey verin de. 7 düştü. Bunlar niye zor şeyler vermirler? Şey, bunu verirsen ya tabi bilirsin, ben malım. Hemen düşünüz yetti. <laughs> Olmadım bir şey. Benim poyan polan puyan benim onu bilebilmişim. Ne bilebilmiş 25 nece bir yok. Şimdi ben olayım 15'ti. Aha öldü. 15'ti mal. 15'ti 15.
Adamların misalı çok güçlü. Misal. Hesaplaması çok güçlü. 18 düştü. Hata yap. Arkadaşlar. Hadi oğlum hadi. Şimdi bilebilmeli. Öl. Ölmeyecek. Şimdi ne? Benim oyunum mu çöktü? Galiba benim oyunum çöktü. Ya benim oyunum çöküp çöküp duruyor. Böyle bir arkadaşlar işte oyunum soruydu. Tam kazandın hadi. Sen kazandın, sen kazandın. Şimdi onunla geleceğiz. Şimdi. Hadi bakalım, hadi bakalım. Deme tıkalım, yolumuza tıkalım. Bakalım. Madalya. Niye ki kış aşağı düşüyor? Ben nasıl bir şey vereceğim anam? Anam. Ya niye sadece kış var? Bu hayat ne? Neler oluyor hayatta? 15 düştü. Tamam. Şimdi bana gelecek. 2. Çok çok zor ya. Çok zor. Oğlum çok kolaydı lan. 13 düştü. 13. Heyecanlandım. Evet. Ben çok çekeyim bak. Başlıyorum. Şimdi arkadaşlar bir altıcık. Ay çok zordu be. Çok zordu be. Çok zordu be. Neler be. Çok zordu be. Bir düştü. Öyle. Yani o kadar şey ki. Aman proyum. Tamam. 17 düştü. 15 gel 15. 30 düştü. Çok kolay. Neler oluyor hayatta? Neler oluyor hayatta? Biz.
Çok kolaydı. 12 düştü. 13. Aa. 15 çık 9. Ohohoho. Ne kadar, ne kadar, ne kadar zekiyim, zekiyim. Şu beyne bak, beyne bak, beyne. Beyne bak. Ben sus. 7 çık. 2. Düştü. Çok kolaydı. Çok neler hayatta. 5 kazanmam oldu. 13'te gel. Dem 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 bile bilmedi. Bidi tamam. Neler hayatta, neler hayatta. Bir kaldı tabii ki de. Heyecanladım mı? 6 kazanmam oldu. Size 6 kazanmam. 6 kazanmam oldu. 6 kazanmam oldu. 6 kazandım. 6 kazanmam oldu. Hadi bakalım. Evet, öleceksin. Kaldı. Şef. Bilerek şefledim. Bilerek şefledim. Kazansın da. Çünkü oyun bitsin de. Ders oynamak istedim. Zamanım yoktu. Bilerek eledim. Bilerek eledim. Bilerek eledim. Bilerek eledim. Bilerek eledim. Bilerek eledim. Şimdi bana ne soracak? Neler hayatta? Umarım ben kazanayım bu arada. Lan 5 çok. 1 1. Tamam 1 1 de 1. Düştü 1. Məhəmməd Habizade ne oluyor? Biliyor mu? Şeydir. Bilerek öldüm, bilerek öldüm.
Bir cevap. Cevap. Bir cevap. Cevap. Bir cevap. Düştü 2. Şimdi arkadaşlar. Neler hayatta, neler hayatta, neler oluyor hayatta, neler oluyor hayatta. Çocuk dondu kaldı. Oğlum bir de çok kolaydı ya. Arkadaşlar bu ne aldı? 0. Ya. <laughs> Çok kolaydı, çok kolaydı. Şey, <laughs> çok kolaydı. 25 evet. Ya. İki kat. Çok kolaydı. Kardeş. Şimdi 22 olması lazımdı. Evet. İşte bu. 22. Sakıntalım. Neler hayatta, neler hayatta, neler hayatta, neler hayatta. 5 düştü. 3 K Tamam var var var. Ay. Var var. Tamam düştü. Düşeledim. Biliyorum ya. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. 46 düştü. Tipe bak ya. Lan. Cezine bak. Aga ne kesin gidiyor. Aha enayi. Oh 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 enayi seni. 48 düştü. Ah, ah, ah. Çok kolaydı. Bence bu kız beni yenebilmeyecek. Yenebilmeyecek. 39 düştü.
Altın yaptı. O
Da zor da. Zor da. Zor da. Zor da. Zor da. Bilerek yaptım. Sırf bu kazansın diye.
Harbi lan. Ulan hayırdır?
Sırf sen kazan diye lan. He? Sevindin mi? Şunun tipine bak. Çirkin. Arkadaşlar sen hemen neyse arkadaşlar videomuz sonuna geldik, o zaman bay bay.